Üç gün önce e, dövüyor bunu. E, saç saçını başını yoluyor, bıçak çekiyor, yerden yere vuruyor, elini şişiriyor. E, ondan sonra işte bizi arıyor, anneme sürekli hakaret ediyor. E, sürekli işte siz benden para alıyordunuz vesaire hakaret falan ediyor. E, işte çocukları falan bu da zor durumda kalıyor. Hani bağırıyor, çağırıyor, şey yapıyor.
Peki üç gün önce e, eş, şey, enişteniz e, karakola giderek başvuruda bulundu. Çocukların kaybolduğunu, okulda okula gittiklerini, okuldan bir daha dönmediklerini.
E, şöyle bir şey oluyor. E, çocuklar okula gidiyorlar ama öğle vaktinde annesi şiddet görüyor. Hani vuruyor bunu, dövüyor. Ondan sonra işte çocuklar falan e, annesi korktuğu için artık gidiyor. Alıyor çocukları okuldan. Ben şiddet görüyorum diye An- Ankara'ya başvuruyor.
Peki çocuklar annesinin evinde kalıyor diye.
Hayır, çocuklar bizde değil. E, çocukları öğle vaktinde Kestel'de okuldan alıyor. E, sonra da gidiyorlar işte. Daha da bize gelmedi.
Yani sizin hiç gelmedi.
Ankara'da sığınma evine mi gidiyorlar?
Hayır, Ankara'ya gidiyorlar.
Sığınma evine mi gidiyorlar? Nereye gidiyorlar?
Sığınma evine gidiyorlar. Belli değil yani. Bugün polis hani gitti annemler emniyete falan diyor, diyorlarmış ki işte şey emniyetteler. Yani öyle yetiştirme yurdu.
Peki savcılığın e, o açıklaması hakkında siz ne diyorsunuz? E,
Yani ben diyorum bu yalan haber. Hani bu valiliği falan şikayet eder benim ailem.
tamam şimdi söyle.
Ee, yani valinin dediği hani şey yani bizim evde yoklar. Çocuk falan gelmedi. Yani öyle.
Polis zabıt göndersin.
Polis falan göndersinler hani baksınlar size gördünüz zaten bizim evimizde mahallemiz de biliyor hani nasıl olduğumuzu.
Mahalle sakinlerine de sorsun hocam.
Öyle bir şey olsaydı zaten biz başvurmazdık. Bilmiyoruz yani. Biz de haber bekliyoruz yani haber gel.
Zaten karakola gitmiş, annesi söylemiş çocuk kayıp diye.
Şiddet gördüğü için çocukları aldı.
Evet, anne çok şiddet gördü. Hatta balkona çıkıyor bağırıyor imdat diye hiç kimse bakmıyor.
Göster bu resmi de şey.
Hatta resmi göstereyim mi? E, resimde şu dövüyor, eli falan şişiyor, ayağıyla basıyor.
Parmağı felçli bu çocuğun, söyle.
E zaten engelli, parmağı falan felçli, ayağı falan topallıyor.
Parmağı felçli.
Yani engelli olduğu halde kayınları tarafından da çok şiddet gördü.
Yani sadece şimdi değil.
Hatta bu da kaynı Recep yüzünden olmuş. E, sürekli zaten ablama sataşıyordu. Onda da bir engellilik olduğunu düşünüyorum çünkü. Sürekli ablama vuruyordu, şakalaşma, el hareketleri falan yapıyordu.
Şu an çocuklar Ankara'da değil mi?
Şu an çocuklar Ankara'da diye söylendi ama biz de bilmiyoruz yani.
Siz ulaştınız mı peki kardeş a- ablanıza?
Hayır, biz ulaşamadık. Emniyet on sekiz yaş için bize hiçbir şey söylemiyor.
Ya telefonun
Telefonla ulaşamadım.
Hayır, telefonu da yok.
elinden almış.
Eşi vermedi.
Telefon elinden almış, ulaşamıyor. Yok. Nereden haber alacaksan?
Senin ismin neydi?
Habibe.
Habibe soy ismin?
Karagöl.
Ee, şeyin, çocukların ne oluyorsun teyzesi mi?
Teyzesi oluyorum.
Tamamdır.
Elbiseler tam açılmıyor ama.
Ben oraya gittiğim zaman benim elim belada kalacağını bildiğim için ben oraya gitmedim. Bana hiçbirisi dedi ki ya ben iğnemi vurmam gerekiyor.
Ben şey tamam otur.
İğneyi getirsene bana. Kapatın onu, ben iğne vuracağım.
Evet, şu anda babanın ay- ayakta durmakta güçlük çektiğini görebiliyoruz. Biz de kendisini hemen çocuklarının yanına alalım deyip e, biz de e, valilikten yapılan açıklamanın ardından gelecek iyi olan haberi bekliyoruz deyip e, sözü merkeze bırakalım.
Kapatın onu, kamerayı kapatın abi. Benim çocuğum onların elinde. Abi kim dedi size?
Valilik açıklama yapmış abi.
Haber de geçmişler abi.
Nasıl haber geçiyor abi? Adam yok diyor burada.
Ha- haber geçmişler abi, valilik açıklama yapmış.
Valilik son dakika açıklaması yapmış. Tespit etmişler yerlerini. Güvende olduklarını söylemişler.
Bak valilik tespit etmiş diyorlar bak. Herkes burada bak. Üç gündür.
Hala gözükmüyor. Tekrar görüşür müsün?
Nasıl oldu efendim? Anlatır mısınız?
Şu an saat birden yayındayız.
İşten geldim yattım ben. At, yok pardon. İşten geldim çocukları okula bıraktım.
Hı hı. Ne zaman oldu bu?
Perşembe gün.
Evet.
Perşembe günü sabahtan geldim eve, kahvaltımı yaptım, yattım ben. Kalktığımda işte üçe bir on beş yirmi dakika falan vardı. İşte benim de gitmem gereken bir yer vardı. Onlar gelene kadar oraya bir gideyim geleyim dedim. Sonra çarşıya gideriz. Yani kışlık alışveriş için.
Hadi. Hadi bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.